Bir canlının acısını, kederini, mutsuzluğunu yüreğinde hissetmek ve ona yardım elini uzatmaktır merhamet. Bu anlayışla Türkiye olarak yaşanan afetin ilk dakikalarından itibaren dost ve kardeş ülke Arnavutluk'un yanında olduk. Gönül coğrafyamızın parçası, aynı medeniyetin, aynı tarihin izlerini taşıdığımız kardeş ülke Arnavutluk'un acısı bizim de acımız oldu.
Daha önce birçok kez büyük depremlere maruz kalmış bir ülke olarak Arnavutluk'un çektiği acıyı çok iyi anlıyoruz. Gerek yaralıların tedavileri, gerekse evleri yıkılan veya zarar gören kardeşlerimizin barınma ihtiyaçlarının giderilmesi noktasında hepimizin Arnavutluk'un yanında olması gerekiyor.
Cumhurbaşkanımızın çağrısının ardından Türkiye Cumhuriyeti Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından çalışmalara başlandı. Türkiye'nin en büyük sosyal konut üreten kamu kuruluşu olan TOKİ, her iki ülkenin uzmanlarını bir araya getirdi. Bölgenin yapı stoğu ve konut kullanma alışkanlıkları göz önüne alınarak en uygun proje geliştirildi. Türkiye Cumhuriyeti Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından inşa edilen Laç Deprem Konutları büyük bir özverinin eseri. 522 daire, 380 araçlık kapalı otopark, 26 yaşam bloğu, 37 ticari mahal, 1 adet ticari blok. Cumhurbaşkanımızın vizyoner liderliğinde insanı, vicdanı, merhameti esas alan dış politikamızın en güzel ifadesi olan bu konutlar, iki ülke arasındaki dostluğun, kardeşliğin anıtı olacaktır. Sadece 522 yeni ev değil, her biri birer dostluk ve kardeşlik anıtı olacak yeni yuvalarımızı inşa ettik. Yüzlerce yıllık köklü kardeşliğimize yeni bir altın halka daha ekledik. Bir Arnavut atasözünde de söylenildiği gibi, bir ev tek direkle durmaz. İyi bir dost zor günler içindir. Depremzede kardeşlerimizin evleri tek değil, iki direk üstünde geleceğe emin adımlarla yürüyecek. Arnavutluk ve Türkiye arasındaki dostluk ve kardeşlik sonsuza dek sürecek.